Sendeyiz.
İyi günler. Basın Ofisi'nin değerli takipçileri, bizi izleyenler, e, sizlerle yine bir yorum programında beraberiz. Bundan sonra Cuma günleri saat on beşte sizlerle sürekli olarak beraber olmaya çalışacağız. Beraber olacağız Allah kısmet ederse. Hayırlı cumalar diliyoruz. Ee, daha önceki videolarda sizle, aylardan beri sizlerle beraberdik biz de. E, çeşitli konuları yorumladık. Genel, yerel, dünyayı ilgilendiren bir sürü konularda yorumlarımız devam etti. Ee, YouTube'dan da bizi izleyebileceksiniz yine e, devamında, devam olarak. E, bugün Facebook'ta sizlerle canlı yayında interaktif bir yayın gerçekleştiriyoruz. Bu programımızda biz e, yorum programında dış sesten alacağız e, soruları, bize e, gelecek gündem. Onları yorumlayacağız. E, sizlerden gelecek diğer soruları da cevaplandıracağız veya yorumlayacağız. Cevaplandırmak bir tarafa, yorumlayacağız. E, Basın Ofisi YouTube kanalına abone olmayı unutmuyoruz ve Facebook'tan yayınlarımızı paylaşmayı da lütfen ihmal etmiyoruz efendim. Evet, dış sesten bugünkü konularımızla ilgili soruyu, e, konuyu alalım.
Boğaziçi Üniversitesi protestoları yorumunuz ve gelişmelerin bütünü üzerine sizin bakış açınız nedir?
Evet, Boğaziçi, Boğaziçi protestoları. Şimdi Boğaziçi'nde protesto mu var yoksa provokasyon mu var? Önce bir kere elmaları bir yerlere, armutları bir tarafa, doğruları, gerçekleri birbirinden ayıralım. Yani at iziyle, amiyane tabirle at iziyle kurt izini, it izini birbirine karıştırmayalım. Ee, kurdun izi kalıcıdır, farklıdır. İtin izi sarsaktır, korkaktır. Ee, buradaki e, gerçekleşen olayı iyice bir objektif gözle bakalım.
Yani orada bir protesto mu var yoksa provokasyon mu var? Ve neden Boğaziçi Üniversitesi seçildi? Altında yatan birçok nedenler var. E, işin derininde, derininde birçok konu var. E, yoruma bakarsak. Şimdi e, siyasetçiler, yazarlar, çizerler, söz sahipleri, kalemşörler, kalem sahipleri, o mahalleden, bu mahalleden herkes bir şeyler söylüyor, aktarıyor orayla ilgili, Boğaziçi ile ilgili. Bir kere yapılan Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu atama kanuni mi, kanunsuz mu? Kanunlara, yasalara uygun mu, yasal çerçeveye uygun mu, değil mi? Bir işin bu tarafına bakalım. Kanuni ve yasal Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu atama. Ancak üniversiteliler, üniversiteler, hocalar, senato e, rektörlerini e, kendilerinin oylarıyla, kendilerinin tensipiyle seçilmesiyle ilgili bir takım istekleri, görüşleri olabilir. Doğrudur. Olabilir, katılınabilir. Ama Türkiye force majeure bir durum yaşadı. Bir on beş Temmuz'u atlattı ve atlatmaya çalışıyor. Hatta en azından bir on sene, on beş sene daha bu e, süreç devam edecek gibi görünüyor bu mücadele. Recep Tayyip Erdoğan e, sağ olduğu müddetçe, hayatta olduğu müddetçe. Efendim Boğaziçi'nde e, meydana gelen gelişmelerde e, bakıyoruz bazı siyasi kesimler öğrencileri onların üzerinden kitleleri sokağa davet ediyorlar. Sokağa çağırıyorlar. Sokaklara inmeye, yani bir gezi hevesi, gezi e, hortlatması yaşanmak üzere. Şimdi bunların tamamı, bunların tümü Amerikan, Amerika Birleşik Devletleri, A B D derin devletinin Amerikan yönetimine, Beyaz Saray'a hakim olan derin devletin fonlarıyla ayakta duran insanlar. Yani akşam olduğu zaman evlerine gidiyorlar. Gündüz köşelerinde, yer buldukları kanallarda, üniversitelerde bir takımı tırnak içerisinde atıyorlar, tutuyorlar. Oradan e, kendilerine biçilen görevi, vazifeyi yerine getiriyorlar. Ceplerine de yüklü çeklerini, dolarlarını koyuyorlar. Akşam olduğu zaman da evlerine gidiyorlar. Vatansever, vatanperver insanlar görünümündeki tiplemeleriyle ailelerine, çoluklarına, çocuklarına evin erkeği, evin annesi, e, evin babası geldi ahkamı kesiyorlar. Ama yüreklerini, içlerini kendileri biliyorlar. Neye hizmet ettiklerini, neyin uğruna hizmet ettiklerini kendileri çok iyi biliyorlar.
Şimdi çocukları, kitleleri sokağa davet eden, hani on beş Temmuz'da da ve Gezi, Gezi'de, Gezi'de gördük, şahit olduk ya, Paris'in kafelerinde ellerinde pro ve içki kadehleriyle gençleri yürüyün aslanlarım, yürüyün gençlerim diye e, gaza getirenleri gördük. Şimdi bunlar değiştiler mi? Değişmediler. Daha çok kinlendiler ve aynı gazı, aynı gazlamayla gençleri, o evlatları oraya gönderen, dişini tırnağına katarak çalışan, didinen ailelerin evlatlarını sokağa çıkarmaya davet ediyorlar. Oraya sürüklemek için teşvik ediyorlar. Kendiniz neredesiniz? Beyler, hanımefendiler neredesiniz? Hadi çıkalım sokağa. Sizi bizler bekleyeceğiz. Var mısınız? Sırça köşklerinden değil burunlarınızı hiçbir tarafınızı oynatamıyorsunuz. Siz çıksanıza o gencecik, körpecik evlatları doğrudur yanlıştır bir ideal uğruna bir araya gelmeyi e, yanlış tarafta veya doğru tarafta seçmiş insanları sokağa sevk etmek utanmıyor musunuz? Arsız insanlar. Şerefsiz, haysiyetsiz insanlar. Utanmıyor musunuz siz? Kendi evlatlarınızı, kendi çocuklarınızı, kendi çocuklarınızı sokaklara sürer misiniz? Kendiniz nerelerdesiniz? Hadi çıkın sokağa, kapıda bekliyoruz sizi. Buyurun cadde boydan boya, hodri meydan. Bu devlet, beş bin yıllık devlet geleneği olan Türk devletinin sinir uçlarına dokunamayacaksınız. Dokunamadınız, uğraştınız. Dokunduğunuz zaman da derse aldınız. Neymiş? Yere bak, yere bakmayacaksın, yukarı bakacaksın. Atatürk'ün bir e, portresi üzerinden akıl küpü, zeka küpü insanlar. Yok ya. Aynı Mustafa Kemal Atatürk'ün Kocatepe'deki yere bakarken o büyük taarruzda toplar patlamadan evvelki haline ne diyeceksiniz? Mustafa Kemal Kocatepe'de elinde sigarası, o kahırla, o merakla, o heyecanla sigarasını içerken yere bakıyordu. Orada ne diyeceksiniz? He? Hep işin cafcaflı tarafında, güzel tarafında, e, slogan tarafındasınız. He? Sizin milliyetçiliğiniz, sizin anlayışınız işte bu kadar. Slogandan ibaret. Başka ne işe yararsınız ki? Diyelim. Değerli takipçilerimiz, bakın. Toplumu herhangi bir sebepten dolayı bir şeyi dümen ve bahane tutarak ayrıştırmaya, bölmeye, ötekileştirmeye, karşıtlığa iten, söyleyen, altındaki nedeni ne gerekçeyle olursa olsun, özgürlükler, hakların eşitliği, kardeşliği, birliği, ya bunları körükleyenler vatan hainidir. Bunların platformları vardır, bunları dile getirilecek yerler vardır ama bu şekilde değil. Senci bence olarak değil. Diğer tarafa bakalım, hani öbür mahalleye bakalım. Yıllardan beri Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı överek gösterilen dövenlere ne diyelim? Öve öve dövenlere ne diyelim? Etrafını kuşatmış. Ya adamın yaverleri yaverleri, yaverleri hain, vatan haini, şerefsiz kahpe çıktı. Onları oraya kimler soktu?
Bir de işin o tarafı var. Recep Tayyip Erdoğan tarafında görünüp ama öve öve döven taraf var. O soysuzlara ne diyelim? Hani bu FETÖ-metrelerden, FETÖ banklardan, FETÖ'nün üzerinden götüren yazar çizer takımına ne diyelim? Alayı bir bunların. Onlardan daha tehlikeliler. Onlar hiç olmasa karşıya geçmişler. Oradan birilerinin üzerinden e, ateş ediyorlar. E bunlar esas yılanın başı buradakiler. Evet, yılanın başı buradakiler. İçeriden dürtekleyenler. Onlara ne demeli? Yani Boğaziçi bir bahane. Gezi'deki anlamadım mı? Ee, neden üç beş ağaç, ağaç değil anlamadım mı diyenler yine aynı şeyleri yazıyorlar. Yine aynı pankartları açıyorlar. Evet, plan aynı. Biden'dan medet uman muhalefet. Vay ya. Ve o meclisin çatısı altında. Sıkıştıkları yerde aldık, sırtlarına aldıkları Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi, resmi oraya bakmış, buraya bakmış. Ya siz nereye bakıyorsunuz? Sizin aklınız nerede? Akıl yok ki sizde. Sizde sadece cüzdan. Amerika Birleşik Devletleri'nden e, size sağlanan fonlar üzerinden yazarsınız, çizersiniz, konuşursunuz. Binlerce dolarlık maaş çeklerinizi ceplerinize koyarsınız, yürürsünüz. Sizin derdiniz vatandan, milletten anladığınız bu. <laughs> Yahu e, Suriye operasyonlarında, Fırat Kalkanı'nda oradaki Mehmetçiğe kurşun sıkan, bomba atan, roketer atan, doçkalarla tarayan, şehit eden, patlayıcılar atan Y P G'li, P K K'lı, P Y D'li teröristlere onlar vatanlarını, bağımsızlıklarını savunan savaşçılar diyen kimdi? Kimdi? Selahattin Demirtaş için neden hapiste hala da, neden hapiste diyen kimdi? FETÖ'yü çala kalem destekleyen günlerde sonra hapise atılan on beş Temmuz'dan sonra zindanlara, kodeslere layık oldukları yere tıkılanları barışçıl yazarlar, fikir adamları, aydınlar, özgürlükçü düşüncelerdekiler hapse takıldı zindanlarda diye isimlerini miting alanında teker teker sayan kimdi? Kemal Kılıçdaroğlu. Muhalefetin, ana muhalefetin lideri. Görünümde, tırnak içerisinde. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı demiyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanı değil. C H P'cilerin genel başkanı. Biden'a bel bağlayan, Amerikan derin devletinin oraya getirdiği Biden'a bel bağlayan bir ana muhalefet var. Ve liderliğini, sözde görünümde liderliğini, yani kukla kukla, orada bir kukla. Hani ip benim başkasında elde olan bir insan var. Kemal Kılıçdaroğlu. Bir gün öyle konuşuyor, bir gün böyle konuşuyor ama sürekli yanlış konuşuyor. Sürekli hatalı konuşuyor.
Evet, Boğaziçi'de olan e, gelişmeler, oradakiler bir protesto değildir. Oradakiler resmen bir provokasyondur. Ya çıkıyor koca koca adamlar, sanatçılar, yazarlar, çizerler, ressamlar diyor ki Amerika'yı ben de kınadım. E, Amerika'nın Türkiye'ye müdahalesini Boğaziçi üzerinden e, Dışişleri Bakanı, yani gay olan Dışişleri Bakanı sözcüsünün lakırdıları üzerine, hadsizliği üzerine deniyor ki Amerika'yı ben de kınadım. Ya sen kimsin ya? Amerika'yı kınasan ne olur, kınamazsan ne olur? Sen kimsin? Veya Amerikalı bir profesör veya bir fikir adamı, yazarı, çizeri, sokaktaki bir adamı, sporcusu, sanatçısı kim olursa olsun Türkiye bu konularla ilgili kınasa ne olur, kınamasa ne olur? Ya devlet düzeyinde, devletler düzeyinde bir müdahale var. Ya sen geçen akşam çıkmış Bedri Bey, Bedri Baykam, ee, ressam, değerli bir ressam, uluslararası ressam gerçekten. Ee, çıkmış ben kınadım diyor. Amerika'yı ben de kınadım. Onlar da kınayabiliyor. Ya arkadaş sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Dışişleri Bakanlığı'nın sözcüsü müsün? Kendini oradaki Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı sözcüsüyle bir mi tutuyorsun? Adamlar devlet ağzından yapıyorlar bunu. Anlamadığınız nokta bu. Ve anlayıp da getirmek istediğiniz farklı yorumlamak, empoze etmek istediğiniz nokta sizin zaten bu. Yanlıştasınız. Yani şimdi arkasından e, belediye başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları e, Boğaziçi rektörüne mektup yazıyorlar. Ve kendi altına makamlarını falan yazmıyor bazıları. Ya Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayın belediye başkanları, o yazdığınız e, metinleri okuyoruz. Bütün kamuoyu okuyor. Orada e, ağdalı dille aynı kalemden çıkmış kelimeler, öneriler rektöre hamaset yüklü veya kibarlık derecesini aşmayacak ölçüde e, resmen istifaya davet ediyorsunuz. Gerekçeleriniz ortada. Tek, aynı, çeşitli değişik ağızlardan gündeme getirdiğiniz gerekçeleriniz var. Ya bunu aynı şekilde, ya rektör atanmış sayın başkanlar, rektör atanmış, ne yapacağı ne edeceği belli değil. Huyunu bilmezsiniz, suyunu bilmezsiniz, yaptığını bilmezsiniz, yanlışını doğrusunu bilmezsiniz. Daha atanmış adam. Sizler kalkıyorsunuz, resmen istifaya davet ediyorsunuz. Kibar, nazik bir dille, ağdalı dille. Ya on beş seçime girmiş, kaybetmiş, kendi genel başkanınıza o mektubu yazsanız ha. Niye yazmıyorsunuz? Sayın Genel Başkan, sen bizi on beş seçimdir önümüze baktırdın. Ha? Hani yukarı bakacaktınız ya. Başınız dik olacaktı ya. Önümüze, bir yerimize baktırdınız. Kafamızı oradan kaldıramıyoruz. Bunun da müsebbibi senin basiretsizliğindir. Biz buna bağlıyoruz. Tarihsel görevinizi lütfen yerine getirin. Niye demiyorsunuz? Niye yemiyor bunu demek?
Bir rektöre mektup yazıyorsunuz? Ülkenin genel, dünyanın genel politikalarıyla ilgili, siyasetle ilgili bir konuda yerel makamlar görüş bildiriyorsa tam yerine geldi denk koyduk derler. Tam yerine hani denk geldi manzara koyduk olur ya, işte o manzara değişik okunur. Siz gidin vatandaşın yereldeki ihtiyaçlarını giderin. Yaptığınız şekilde başarılı başarısız yapın. E peki e, protestolar varmış. Tenkitler varmış. E siz yüzde kaç oy aldınız? Size oy vermeyenlere sesini dinlediniz mi? E, o zaman siz de istifa edin. Sizi de belli bir kitle istemiyor. Oy vermemiş size. Evet. Bazen fırıncılar, bazen e, şoförler, bazen dolmuş e, esnafı, bazen minibüsçü esnafı, çeşitli kitlelerde aynı şekilde sizin kapınızın önünde protesto ediyor. İşten çıkartılanlar var, haksız olduklarını iddia eden, haklı olduklarını iddia edenler var, sizi istifaya çağıranlar var. Siz de o kitleleri dinleyip istifa etsenize, gereğini yerine getirsenize. Size mi kaldı? Size mi düştü? Nasıl bir duyarlılık göstermesidir bu? Nasıl bir şeydir bu? Gidin kendi genel başkanınıza yiyorsa, tırnak içerisinde, af buyurun, bizi yıllardan beri mahcup ettiniz. Bizi yıllardan beri e, başımızı önümüze eğdirdiniz. Bizi yıllardan beri yüzde yirmi beşlerden yirmi altılardan yukarı çıkartamadınız. Ana muhalefete e, bizi müebbet ettiniz. E, kendi genel başkanınıza yakın. Niye elin rektörüne, üniversitenin rektörüne sizinle ilgisi olmayan bir yönüne bakıyorsunuz? Yani buna, buna bakıldığı zaman değerlendirmemiz bu yönde oluyor. Konu e, Aytun Çıray. C H P'li Aytun Çıray kalktı Cumhurbaşkanı ile ilgili türlü e, açıklamalar da yaptı. Yerli yersiz bazı konularda açıklamaları vardı. Onlara da değineceğiz. Onlarla da ilgili soru olsa gerek. Ha, bir de şu var, son günlerde değerli izleyiciler, kapımızı misafirimiz var. Israrla kapıyı çalıyor kendisi. Ee, öyle bir konu var ki e, şeyin, nasıl diyebilirim, Boğaz'ın, Boğaziçi'nin e, baronları var İstanbul'da. Boğaz, konu Boğaziçi'ne açılmışken Boğaziçi'nin baronları var. Oranın kraliçeleri var. Baronesleri var. Sosyal medyada son günlerde İstanbul sermayesinin, e, İstanbul e, yüksek sosyetesinin bazı hanımefendileri eşleri yetmiyormuş gibi kendileri kitaplar paylaşarak, sosyal medyayı kullanarak e, çeşitli yollarla bir oluşum içerisinde. Bunlar da gözden kaçmıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Medyanın bazı kesimi, iş dünyasının hanımları, iş dünyasının hanımları, akademisyenler, Her taraftan, türlü taraftan e, bir birliktelik nasıl sağlanabiliyor? Bu nasıl gelebiliyor? Öbür taraftan solcu, hürriyetçi, özgürlükçü kitleler. Bunu nasıl olabiliyor? Bunları bir araya kim, nasıl, hangi güç getiriyor? Bunları düşünmek, değerlendirmek lazım. Yani sağduyulu olmak lazım. E, toplumu bütünleştirici, toplumu e, birlikte e, hareket edebilecek, adım atabilecek hale getirmek lazım. Ve e, ayrıştıran, bütünlüğü bozan, dönüştüren, başkalaştıran, çekiştiren tarafta yer almamak lazım. Toplum olarak bilinçli ve e, aklı başında, ayaklarımız yere basan bir şekilde davranmamız lazım. Kendi tarlamızı kendimiz sürmemiz lazım. Elin oğluna bırakırsak tarlayı bir mevsimde beş hasat birden yapar. Üzerimizden geçerler, silindir gibi geçerler. Yani kendi tarlalarımızı kendimiz süreceğiz. Kendimiz ekeceğiz, kendimiz biçeceğiz, kendi ürünümüzü kendimiz toplayacağız. Bundan gayrısı, bundan başkası yalan. Tarlalarımızı başkalarına sürdürmeyeceğiz. Efendim bugünlük bu kadar diyelim. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Önümüzdeki hafta yine sizlerle beraber olmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.